Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. UCoS'la birliktesiniz. Ben UCoS'tan Sefa. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Command and Conquer Generals'ta U S A'nin yani Amerika'nın üçüncü bölümüyle birlikteyiz. Buyurun oyuna geçelim. Oyunumuzu yükleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim.
A U S division has been ambushed by the G L A in the Hindu Kush Mountains.
Çok teşekkür ederim.
Our forces are falling back with the G L A in close pursuit. Take command of a small Comanche base near Salang to cover the retreat. Do your best, General.
Arkadaşlar bu Generals'ta Command and Conquer Generals'ı bitirdikten sonra bunun Zero Hour'una geçeceğim. Bilginiz olsun. Serilerini devam ettirmek istiyorum. Ondan sonra da artık bakacağız. Başka oyunlara geçebiliriz. Ya da başka bir şey de yapabiliriz. G L A var gördüğünüz gibi. Ve müttefiklerimizi kovalıyorlardı galiba. Müttefiklerimiz zor durumda. Onlardan kaçıyorlar. Bunlara yardımcı olacağız büyük ihtimal. Başlayalım.
General, U S A forces are fleeing through this area.
on bin altı yüz dolarla başlatılıyor.
Use Comanches to defend our troops and help them to escape.
Ensure the Escape. Hmm.
Destroy as many G L A pursuit vehicles as you can.
Pek anlamadım. Ensure ne demek bilmiyorum ama Escape yüz tane Amerikan e, gücünün kaçmasını e, sağla diyor.
Frequencies open.
Şimdi
Nav system set.
haritadan buradan geldiklerini görüyoruz. Yani arkadan gelecekleri için Glad'a hemen burayı korumak istiyorum şöyle.
Nav system set.
Bakalım. Şunlardan da hemen şu araçların içine alalım.
Always prepared. Need a point man?
Biliyorsunuz arkadaşlar Humvee'ler içine e, asker koyduğunda ateş edebiliyor.
Humvee here.
Ne olursa olsun.
Have a job for me?
G L A
Ben
Armor detail reporting.
inbound. Take out as many as you can, General.
de şimdi korumak için bunları götüreceğim buraya.
Proceeding to target zone.
Büyük ihtimal şey yapamayacaklar. O yüzden şu ileriden gelmelerini istiyorum.
On your command.
Şuradan.
Clearing terrain.
Şurada da yol var.
Moving in.
Oradan gelsinler.
Always prepared. How about a lift?
Şunu hemen bunlar da buraya gelsinler.
Humvee here.
Şu yukarıdan korusunlar bunlar bunları.
Let's go for it.
Abi niye bekliyorsunuz?
Comanche here. Air cover's on the way.
Hemen bunları korumaya devam edin.
Want to make some improvement?
Sen ne yapabilirsin abi? Hemen bunları alın abi. Özelleştirmelerini alalım. Daha güçlü olsunlar. Evet araçlarımız burada.
How about a lift?
Gelin abi hemen.
Let's go for it. Looks like a good run. Chew on these.
Güzel, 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 güzel. Hemen abi aşağı.
Let's go for it.
Aşağı koruyun.
Reporting. Crusader tank flying.
Hatta şurada koruyun.
Taking new ground.
Gelenlere engel olmayalım.
Frequencies open.
Güzel abi.
What's the story?
Abi biraz bek biraz bekleyin siz.
On your command.
Şimdi emir veremeyeceğim.
Armor detail reporting. On your command.
Bir dahaki gelecek askerleri korumamız gerekiyor hemen.
Heavy armor ready for action. Proceeding to target zone.
Şurada korusunlar.
Anywhere you say. Humvee here.
Şurada abi.
Looks like a good run.
Engellemeyelim gelenleri de. Askeri yerimiz var. Kışlamız var.
Fire. Casualties minimal.
Para alabileceğimiz yer var. Bir tane daha alalım hemen.
Yeah.
Şu güçleri yükseltelim. Burada da hava üstümüz var. Şu özellikleri hemen alalım.
Need a delivery, General?
Bunu satalım.
Upgrade complete.
Always ready.
Buraya bir hava üssü daha kuracağım.
Made in the U S of A.
New contact.
Sen de şundan almaya başla.
More of our men are inbound, General.
Yeah. Get to work.
Gel abi.
Get to work.
Şuraya bir hemen
Upgrade complete.
Good area.
taret kur.
Upgrade complete.
Bunlar burayı koruyabilir. Aynen bunlar burayı, bunlar burayı korurlar ya, sıkıntı yok. Şimdiye kadar on sekiz tane Amerikan gücü geçmiş. Onları kurtarmışız. Şimdi şuraya bakmak istiyorum. Burada da
Rocket pods are now available, sir.
tedarik rıhtımı var. Rıhtımmış. İnternetten baktım gördüm. <laughs>
Armor detail reporting.
Abi aynen. Aynen aynen aynen. Yol vermeyin.
Armor detail reporting. Moving in.
Unit lost.
Gidiyorlar abi, bak gidiyorlar.
Frequencies visibility clear.
Abi hemen. Hemen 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 hemen.
Visibility clear. Give them everything we've got. Air cover's on the way.
Aynen böyle.
Moving to new A O.
İlerle abi, bekleme.
Done. This one's mine. Nav system set. Moving to new A O.
Gel abi.
Got their position. Visibility clear.
Aynen süper.
Nav system set.
Geri dönün abi.
Air cover's on the way. Heavy armor ready for action.
Siz de gelin.
Moving in.
Burayı koruyun. Aynen bir tane buraya koy, süpersin.
Laying the foundation.
Bir tane de şöyle koy.
Made in the U S of A.
Burada da iki tane oil derek var. Yani e, para getirebilen. Hemen arkadaşlar şöyle yapalım. Bir tane şundan istiyorum. İki tane asker istiyorum. Hatta onu verme. Boşa masraf olmasın. Bunu aldıktan sonra iki tane askerle bunu göndereceğim.
What's the mission? Excited for this.
Gel abi buraya.
Distribution underway.
Sizde şey var mı?
You're off to a good start, sir.
Improvement.
Evet var. Gel abi buraya o zaman.
seventy-five still to go.
Sounds good.
Gel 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 gel. Aa, niye alamıyoruz bir dakika? Bunu alamıyor muyuz?
All fitted.
Alamıyor. Niye?
Excellent work, General.
Ha, şuradan alamadık. Tamam, bunu alalım.
Another fifty to go.
Bunu alalım. Sniper. Sniper mı tamir mi? Bakalım bir dahaki düşmanlar e, siville de, ay sivil demişim. Normal düz askerle de geliyorsa. Ha, para bitmiş. Önemli değil.
More of our men are inbound.
Always ready.
Abi hadi yok olacaksın yoksa.
Getting to work. Keep 'em busy. Getting to work.
Düşman gelecek şimdi, yok edecek bizi.
Make my own road.
Aynen.
Loud and clear. Special forces here.
Gel abi hemen.
Keep it safe. Keep the supplies
Unit lost.
Yok şeyle gelmiyor.
Comanche here.
Çok iyi.
In the field.
Abi geçirmiyorsunuz. Ha, geliyorlarmış askerlere.
Frequencies open.
Nereye gidiyorsun abi?
This one's mine. Always
Abi hemen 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 hemen. Arkada bıraktınız bak.
Cover's on the way. Visibility clear.
Hemen koruyorsunuz burayı.
Got room for five.
Siz de şöyle koruyun abi.
Let's go for it. Let's build.
Ha, bu burada kalsın.
New construction.
Geldim bir geldin hemen. Supply center kuralım.
Bring on the scaffolding.
Buradan da alsınlar. Gelin abi siz de.
Oh, signing for this.
Hemen yere bırak. Çok iyi. Bu da bitmiş mi? Bitsin tamam. Hemen buraya.
Resuming supply chain. Army's elite.
Ha, buraya al.
Need a point man?
Sen de buraya al.
Always ready. Getting to work.
Gel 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 gel. Bir tane daha vardı. O da o nerede? Sen de gel abi.
Serving our country.
Bekleme.
Laying the foundation. I'll build anywhere.
Sen de gel abi. yirmiye on üç diyor.
Ready for covert mission. Ready for action. We have their building. The building is ours.
Hang in there, sir. Another twenty-five to go.
Aynen öyle.
Heading out. Humvee here. Have a job for me?
Hemen abi bir tane buraya.
Going up. Clocked in.
We're almost there, sir. Ten more to
Gel.
Getting to work.
go.
Bir tane buraya.
On the job.
Gelenleri bir yanlardan vursunlar. Bir tane. Bir tane sniper abi, sniper. İki tane de sniper istiyorum. Abi siz de gelin. Burayı koruyun.
Surveying the area. Slippery tunnel.
Kaçtı? bin altı yüz, bin altı yüz, üç bin iki yüz eder.
New contact.
Bir tane daha alacağım.
More of our men are inbound, General.
Any more projects? Scope cleaned and mounted. What's the story?
Abi sen ona koyarsan enerji kalmayacak.
Good area.
Gel enerjiyi kur.
Ready for covert mission.
Çok iyi abi gel. Sniper gel buraya. Şimdi burada dur abi.
Watch that anti-air.
Abi ateş edecek misiniz yoksa?
Projects. New construction.
Unit lost.
Nasıl patladı lan?
Anything to drive? Any homies out here?
Abi buraya hemen.
Yes, sir. Air cover's on the way.
Sen onlara boş ver abi. Gel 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 gel. <clears throat> Hemen gel abi. Çok iyi. Bunu ateş et. Buna da ateş et. İlerle abi. İlerle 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 ilerle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Hadi bakalım. Burayı koru abi. Gel. Siz de burayı koruyun. Sniper. Aynen abi. Sen de burayı koru.
Where do you need me?
Ha, pilot. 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 Pilot buraya abi. Bir tane daha al aynen. Burayı koru abi.
Clocked in.
Bir tane de şöyle mi koysak acaba? Buraya koyamıyor muyuz?
Always ready.
Kötü olmuş. Koyabiliyormuşuz. Niye koyamıyoruz diye gösterdi o zaman. Bir tane de şuraya.
Yeah.
Bir tane de buraya.
Scaffolding.
Hatta dur.
Great job, General. This is the last of the retreat. Unit lost. The G L A will be making a final push to dislodge us from our position. We need to hold.
In the field. This one's mine. This one's mine.
Some of the G L A are breaking off pursuit to hit our base, sir. We must hold our position.
Arkadaşlar bunları buraya iyi ki de koymuşuz. Yoksa base'imizi saldıracaklarmış.
You are victorious.
Evet, kazandık. Evet, bu bölümü bitirmiş olduk. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Diğer videoya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.